Bırakıyorum. Sarımsaklı somak eşkiği. Beyin verin bana.
Buraya yedi kilometre uzaktan geliyoruz şu an. E, paçayı içmek için, bu paçayı içmek için aslında. E, biraz böyle kırgınlık hissettiğimiz anda e, bu paçayı içmeye geliyoruz. Yani kafamızda hemen gidelim hastaneden bir veya ilaç alalım veya eczaneye gidelim demiyoruz da direkt buraya geliyoruz yani. Paça içiyoruz.
Bu e, Maraş'ın geleneksel paçası içerisinde hayvanın e, genelde beyninden bulunan etten yapılıyor. Ya şifa kaynağı kısaca söyle söyleyeyim, baharatlarıyla birlikte eşsiz bir lezzet.
Bu işi otuz çocukluktan beri yapıyorum. otuz beş senede beri hemen hemen yapıyorum. Paçamız e, kuzu kelleden olmalak, olmaktan ortalama beş saat, altı saat kaynar. İlik paça, ayak paça e, normalde kaynarken içerisine ayakla bırakırız. Ayakla beraber kelleyi kaynatırız. Onunla beraber piştiğinden su daha koyulaştırır. Kelle paça, paçamızı suyunu bırakıyoruz. Tereyağıyla artı sarımsak ve somak eşki ilave ediyoruz. Normalde hijyenik, vücuta, gribe, salgına, virüse birebirdir. Artı e, İlaç alacaklarına, antibiyotik yutacaklarına gelsinler Maraş paçada Maraş paça, paçayı içsinler. O daha faydalıdır. Hem doğaldır, hem lezizdir, hem lezzetlidir. Kahramanmaraş'ın kendine özel çift tarhanası var. Bu tarhananın üzerine güzelce bir paça yapıyoruz. O da baharatlı. Nane, kekik, e, sarımsak, tereyağı güzelce av-, avcarlıyoruz. Üzerine, tarhananın üzerine seriyoruz. Artı ceviz, cevizimizi, normalde Kahramanmaraş'a özgü cevizimiz var. Cevizi seriyoruz. İsteyene de badem ve e, fındık ekliyoruz. Hiç şu anda katkı, hiç, e, kullandığımız hiçbir yerde şu an katkı maddesi yoktur. Doğaldır. Türkiye'de de geçtim. Dünyada sade ve öz Kahramanmaraş'ta bizdedir şu paça. Kavanozda olarak. Ayak paçası. Evet. Ayak paçası. Kelle paça, siyah yeri ve karışık olarak kelle paça. Bu da çocuklar için ilikli kemik suyu. Bu dizlere birebir. Çocukların gelişmesi için birebir. Artı e, zepseli ilikli suyu. Bu her zepsede kull-, e, yemekte kullanabiliriz. Çorbada, ondan sonra yemeklerimizde bu paça suyunu kullan-, e, et, elik, ilikli kemik suyunu kullanabiliriz. Bunlar da. Kış mevsiminde e, müşterilerimize diyeyim, insanoğluna diyorum yani, burada en az haftada üç defa paça yemelerini istiyorum. Neden? Sağlıklı beslenmeleri için. E, doktora gideceğimize, e, ondan sonra sağlık için tabii onlardan vazgeçilmez ama ki önce bir sağlığımız için bu paça yememiz gerekiyor.